Sonra konuşalım, yayındayım.
Hayırlısı olsun Galatasaray'ımız için. Zaten tüm adaylar hepsi birbirinden değerli. Bizim ana amacımız 20 Temmuz'daki, eğer Manchester United elerse 2 hafta daha kazanıyoruz ama kampa futbolcularımızı yetiştirmek. Gördüğünüz gibi hazırız. Yaklaşık buraya sadece 44 kişilik kadromuzda değil, sportif dahil, mağazacılık dahil, oradaki arkadaşlarımızla beraber yaklaşık 80-90 kişi buradayız. Bu ne kadar hazır olduğumuzu gösteriyor. Umarım diğer adaylar da Cuma'ya kadar listelerini verecekler ve 19 Haziran'da seçim neticelenecek. Kazanan başkan hızla kolları sıvayacak. Bizim tarafımız çok net. Gerek şu an biliyorsunuz 12 tane futbolcumuz yok. Kiralıklar gitti, sözleşmesi bitenler gitti. Hocamız yok. Biz gelir gelmez kolları sıvayıp hocamızı göreve davet edeceğiz. Hızlıca tüm futbolcularımızı kampa yetiştireceğiz. Futbolcuları kampa yetiştiremezseniz şampiyonluk da hayal, Şampiyonlar Ligi'ne kalmak da hayal. Bir 400 milyon daha kaybedersiniz. Galatasaray'ın buna ne sabrı var, ne tahammülü var, ne enerjisi var. Taraftarımız merak etmesin. Biz 19 Haziran'da geliyoruz. 20 Haziran'da hocamız göreve başlıyor. İnşallah Haziran sonuna kadar tüm futbolcu sözleşmelerini bitirmiş olacağız. Evet, 2 yıllık bir hazırlığın sonucu. Yani bu Galatasaray'a saygımızın bir ifadesi. Benim kayınpederim rahmetli Hilmi Ural Gür 93 mezunu. Yani Galatasaray Kulübü'nün kökü Galatasaray Lisesi'ne dayanıyor. Orada Ali Sami Yen Bey'in bize işaret ettiği yabancı takımları yenmek. Onun için biz Şampiyonlar Ligi başka heyecanlandırıyor. Onun müziği bile heyecanlandırıyor. Benim rahmetli babam 30 sene Galatasaray Adası'nın müdürlüğünü yaptı. Yani bizim her tarafımız Galatasaray'ın değerleriyle dolu. Son dönemde bu kaybolan değerleri yerine getireceğiz ve ekonomiyi de ayağa kaldıracağız. Burada görüyorsunuz iş adamlarından, liseli dostlarımızdan müthiş bir ekip var. Galatasaray taraftarı merak etmesin, Galatasaray üyesi merak etmesin. 19 Haziran'da bu özledikleri Galatasaray'ı hem maddi değerleriyle hem manevi değerleriyle Şampiyonlar Ligi'ne taşıyacak ekip burada. Hazırız. Bakın daha evvel de birkaç kere dile getirdim. Artık oraya çok girmeyelim.
Galatasaray için ne gerekirse o yapılacak. İkinci başkanımız seçime girmeyeceğini beyan etmişti 29 Mayıs için. Şimdi gireceği gözüküyor. O tarihte bize yaklaşık 200 milyonun üstünde bir paraya ihtiyaç olduğunu söyledi. Biz o hazırlığımızı yaptık, geldik. Geri kalanını içeri girince göreceğiz. 200 değil 300'e ihtiyaç varsa 300 için hazırız. 400'e ihtiyaç varsa 400 için hazırız. Biz Galatasaray için ne gerekiyorsa tamamı için hazırız. Biz cebimizdeki son kuruşu vermeye geliyoruz. Yeter ki Galatasaray'ımız hak ettiği yerlerde olsun. Hayır, şöyle söyleyeyim, bu çok net. Ben Kulüpler Birliği ile de diğer kulüplerin yöneticileriyle de federasyondaki dostlarımla da konuşuyorum. Galatasaray'ın seçimi 19 Haziran'da olacak. Bu net tarihtir. Ne Galatasaray'ın ne başka bir takımın başka bir tarihe tahammülü yoktur. Bu tarihte yapılmayan seçimler Türk futbolunu bitirir. Onun için burada bir soru işareti yok. Nokta olarak söylüyorum, Galatasaray'ın seçimi 19 Haziran'da Galatasaray Lisesi'nin bahçesinde yapılacaktır.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Zahmet oldu. Evet. Sağ olun.